Merhaba balıklar, ikinci yeni tarota hoş geldiniz. Haftalık enerji açılımına bakacağız. Geleneksel desteği kullanacağım. üç kart yakın geçmiş için seçeceğim. üç kart şu anki durum için seçeceğim. üç kart da sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Kanala ilk defa gelenler de hoş geldiler. Prensip olarak geleceğe dair bir şey söylemiyorum. Bunun bir genel açılım olduğunu unutmayın. Bütün balıklar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse bu kanaldan yükselen ay ve e, neydi? Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Bu anlık enerji açılımıdır. Yarın her şey değişebilir. Dolayısıyla kararlarınızı hiçbir tarot açılımına göre değil, kendi aklınıza ve kalbinize göre veriniz efendim. Olur mu? Sevgili balıkları Şubat'ın ilk haftasında neler bekliyor? Sevgililer gününde neler bekliyor? Bolluk bereket getirsin, bol sevgili getirsin. <laughs> Eğer istiyorsanız. Hop. Teşekkür ediyorum balıklara. En çok izlenen videolardan bir tanesi balık videoları. O yüzden sizin videonuzda pazar günü, pazartesi mi? Pazar. Bilmiyorum, bakalım. E, çünkü bu hafta boğalar rekor kırdı. altı yüz yedi yüzün üzerinde tıklama, tıklanma rekoru. Hiç beklediğim bir şey değildi bu. Kanal büyüyor giderek. Bakalım enerjimiz iyice büyüsün. Hmm. Oh. Oh, oh, oh. Peki hepsine açılan temel kapı kartı derim ben buna. Kupa sekizlisi, bir şeyleri arkada bıraktığınız aşikar. Bakalım neyi arkada bırakıyorsunuz? Tılsım üçlüsü yakın geçmiş, tılsıması ve e, tılsım dörtlüsü. İşle alakalı gibi gidecek bu ama henüz bilmiyoruz. Bir tılsım kartı da orada gözüme çarptı. Maddi şeylerle, dış dünyayla alakalı konuları işaret eder bu kartlar. Eee... Orada bir işbirliği, iş yerini anlatıyor olabilir ki iş yeri kartıdır o. Birilerinin bir projede bir araya gelmesi, ustalaş, ustalaşmak, e, işin en iyisini yapabilmek adına tavsiye almak vesaire vesaire bunları anlatır. Hemen ortada tılsım asının gelmesi, orada pişen şeyin, bir projenin ya da bir düşüncenin artık teklif olarak sunulduğunu bana anlatıyor. Ya da sunulmak üzereyken biraz daha pişmedi, kendimize saklayayım ya da ben kendime saklayayım. Ha, şimdi oradaki şey şu olabilir. Grup içerisinde çalışıyorsanız birileri ya da siz bir fikriniz varsa bunun çalınmasından korktuğunuz için onu biraz kendinize saklıyor olabilirsiniz. Bilmem, şimdi tamamen benim intuition'ım, sezgim bunu söyledi. Bakacağız. Buraya geliyorum. Son hüküm, hemen yanında değnek dörtlüsü, hemen yanında kupa beşlisi var. Çok acayip kartlar. Evlilik kartı, mahkeme kartı, kupa beşlisi. Burada bir ilişkinin, bir evliliğin bitmiş olmasını mı anlamamız gerekiyor? Şimdi o işle alakalı gittik. Pat diye romantik ilişkilere geldik. Ek deste bunun için kesinlikle gerekli. Bakacağız. Sizin kendi enerjiniz ama kafanızı gömdüğünüz işe çalışıyorsunuz. Kafanızı karıştıran şeyler var. Belki de kafa karışıklığınızı gidermek için kendinizi işe verdiniz.
Ama çok hızlı gelişen olaylar var ya da siz bazı konularda çok hızlı karar alma peşindesiniz. O inatçılığı da gösterir. Ben kararlıyım, bu benim olacak dediğiniz bir durum var. Ne olduğunuza kendi, olduğuna kendinize göre lütfen karar veriniz efendim. Şimdi gelin beraberce hepsinin ayrıntısına bakalım. Kartlar görünüyor mu? Kamerayı bir kontrol edeceğim. Gayet iyi görünüyor. Um, Tılsım üçlüsü <laughs> zıpladı kartlar. Tılsım üçlüsü neyi gösteriyor? Ona bir bakalım. Tılsım üçlüsü. Aa, ama ne oluyor? Balıklar, nasıl bir enerji bu? Acele ediyorsunuz bir şey için. Kesinlikle bir aceleniz var. Yavaş, sakin, sakin. Hop. <laughs> Ben ne dedim, siz acele ediyorsunuz. Aynı kart. Dört nala koşan at. Orada da geldi. Kılıç şövalyesi, e, tılsım kralı, kupa yedilisi. Enerjiler paralel gidecek belli ki. Kafanızı karıştıran şey geçmişe dair. Tamam mı? E, oradaki o grup içerisinde yaptığınız şey, dedim ya, kendinize sakladığınız bir fikriniz olabilir. Ben buna kaniyim. Kafanızı karıştıran bir şey var orada. Sizi krala götürecek olan, sıyrılacağınız bir şey sezinliyorsunuz orada ve o fikri kendinize saklıyor olabilirsiniz. Emin, bu gruba dair emin olmadığınız, cevabını alamadığınız, size güven vermeyen bir şeyler de olabilir. Ama neyse, sanki onu araştırmak ve bir şeyleri açığa çıkarmak üzere harekete geçmiş görünüyorsunuz. Peki gelelim o teklife. O ne orada? Orada inanılmaz cayır cayır bir teklif, bir fikir var. Tılsım ası. Temel kart demiştim ya, kapı kartı. Orada çıktı tamamlanma kartı, kupa prensi. Bir teklif, aşka sizi götüren bir teklif de olabilir. Genç bir teklif. Şimdi bir taraf tılsım, maddenin kendisinin teklif olması, bir taraftan da kupa prensi. Hem genç enerji hem teklifin gelmesi, mesajın gelmesi vesaire. Ama halen aşka beni götüren başka bir şey olmadığı için aşka gitmeyeceğim. Kupa sekizlisinin ve dünya kartının yan yana gelmiş olması, burada sizi şu grup içerisinde heyecanlandıran teklif, fikir vesaire neyse, geride bırak, bırak, nasıl geride bırakmak demeyeyim de bir süreliğine rafa kaldırmış olabilirsiniz ya da sizi hayal kırıklığına uğratan bir şey var orada. Tamam mı? Çok coştunuz ama kafa karışıklığınız vardı. Bir şekilde bir sayfa sizin için kapandı. Ne olduğunu bilmiyorum. Kendinize göre yorumlayın. Lütfen yorum da bırakın. Merak ettim ama sizi böyle kemiren bir şey vardı. Ya da o grupta. Şimdi ikinci bir şey geliyor aklıma. E, işle başlayan bir şeylerin duygusal romantizme doğru gitmesi mi söz konusuydu da siz e, işinizi kaybetmemek adına şuradaki kupa beşlisi hayır dediniz? Bilmiyorum. Şu an ben kartlara şöyle bir baktığımda ikinci bir ihtimal olarak karşıma çıktı. Şimdi gelelim tılsım dörtlüsü. Neyi sıkı sıkı tutuyorsunuz? O korumadır. Dörtlü kartlar Divine Protection olarak da geçer. Gözden, nazardan koruma olabileceği gibi e, Cimriliği de anlatabilir. Yani kendinize saklıyorsunuz. Konservativizm var. Tılsım dörtlüsü. Hadi bakalım. Allah Allah. Ha, İmparator balığa çıkıp duruyor. Tekrar bir imparator kartı geldi. Kupa şövalyesi geldi. Kılıç altılısı geldi. Başka bir bitiş kartı ama bu gönüllü bir bitiştir. Ben artık bu fırtınalı sulardan yoruldum. İşse iş, aşksa aşk, bir şeyler bitecekse bitsin yeter artık der gibisiniz. Yanında da kupa, eline kupayı almış gelen romantik, olabilecek en romantik kartlardan biri şövalye, kupa şövalyesi. Hemen yanında da e bir dur bakalım yani bir oturup duralım. Bu <laughs> durup bir bakalım olaylara. Buralar benim. Ya imparatoru düşünün nedir? Yani olabilecek meskülen enerjinin tavan noktasıdır. Bu sizsiniz ya da başka biri burada şu kompozisyonda olan. Sizi zorlayan biri de olabilir. Bakın orada enerji farklılığı var. Bir taraf daha duygusal, daha genç bir enerjiyken bir taraf artık ununu elemiş, eleğini asmış. Burada benim dediğim olur diyen inanılmaz bir otorite tipi var. Bu otorite tipi sizi biraz kenara çekip düşünmeye itiyor olabilir mi? Bilmiyorum. Farklı bir enerji ama siz kesinlikle ama kesinlikle şey ya huzura kavuşmak istiyorsunuz. Bir şekilde bu enerji var orada. Şimdi bir karar verilmiş burada, bir mahkeme kararı. Dedim ya farklı bir kompozisyona doğru gidecek galiba. Bakalım burada ne çıkacak? Çok ilginç. Hayda. Şimdi öyle kartlar geldi ki. Ee, son hüküm, kupa altılısı, aşıklar kartı, kılıç e, prensi kartı. Birilerini araştırma. Bu benim ruh eşim olabilir, bu benim ruh eşim olabilir. E, iki kere dedim. E, ruh ikizim olabilir, ruh eşim olabilir. Ben bu kişiyi bir yerlerden tanıyorum dediğiniz, hakkında araştırma yapmaya başladığınız bir kart. Şimdi bu mahkeme kartıdır ama bunun anlamlarından bir tanesi de bir şeylerin farkına varma ya da yeniden doğum. Şurada size bunu yaşatan her neyse sevgili balıklar, sizi sizden alan bir duygu. Belki de evlilik fikrini hayatınıza uzun bir zamandan sonra ya da ilk defa düşüren biri olabilir. Hadi bakalım orada değnek dörtlüsü neyi anlatıyor? Uzun zamandır böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Şuradaki geçmiş, yakın geçmiş başka bir enerji, şurası başka bir enerji. Şey olabilir ama zaten kafanızda birden fazla kişi varsa o kişilerin enerjisi yansıyor olabilir. İşle alakalı bir şey ya da aşkla alakalı bir şey aynı anda. Kupa beşlisi geldi, kupa dokuzlusu geldi, kılıç ası geldi. Şimdi şurada size inanılmaz bir self-realization, yeniden doğma güdüsünü yaşatan bir şeyler vardı ya, biriyle tanıştınız. Taze bir başlangıç olduğunu düşünüyorum ben. Sosyal medya üzerinden tanışmış olduğunuz biri olma ihtimali çok kuvvetli. Araştırma yapıyorsunuz. Şimdi araştırmalar ilerledikçe acaba bir şeylerin farkına mı vardınız o kişiyle alakalı olarak? Şimdi burada arzularımı doyurabilecek biri güzellik vaat ediyor. Ben ciddi ya da uzun süreli bir birliktelik görüyorum ama bir taraftan kupa beşlisinin gelmesi tereddütlerinizin, hayal kırıklıklarınızın olduğunu gösteriyor.
Açık eden başka bir kart yok. Bu geçmişten gelen enerji olabilir. Çünkü geçmişe baktığımda bakın renkler bile benzer. Arkada bir şeyleri bırakma. Unutmayın kılıç e, ya da neydi kupa sekizlisi iki kere geldi size. E, o kadar güzel bir enerji ki bu kadar doğru, ne, nasıl deriz biz Türkçe'de? İngilizce'de it is, it is too good to be true diyoruz. Gerçek olamayacak kadar harika düşüncesi mi size o hayal kırıklığı ihtimalini getiriyor? Bilmiyorum. Kupa beşlisi, kupa beşlisi. Şimdi iki kere çıktı. Hadi ona bir bakalım. Kupa beşlisi o bizi açık edecek kompozisyonu. Değnek şövalyesi, kılıç beşlisi başka bir beşli kart. Challenge kartlarıdır. Zorluk kartlarıdır. Değne, e, kılıç ikilisi. Kesinlikle ama kesinlikle kafanızda soru işaretleri var. Self deception, kendi kendinizi yoruyorsunuz. Büyük ihtimalle ortada fol yok, yumurta yok. Siz kendi kendinize olayları büyütüyorsunuz. Karar vermeye çalışıyorsunuz. Dualite kartları, neye karar vermeye çalışıyorsunuz? İki şövalye, üç şövalye mi geldi size? Şimdi orada e, tabii kılıç şövalyesi, kılıç şövalyesi, değnek şövalyesi. Üç kere şövalye kartı geldi. Atak, gitme, bir şeyleri açığa çıkarmak istiyorsunuz sevgili balıklar. Çünkü sizde bir kafa karışıklığı yaratıyor. İki kere kupa yedilisi çıkmıştı. Ee, şey yaratıyor, hmm, düşünce karmaşası yaratıyor. Bundan kurtulmak istiyorsunuz belli ki. Şimdi gelelim kupa yedilisine o zaman. Kupa yedilisi orada bize ne anlatıyor? Kafa karışıklığınızın sebebi ne? Değnek ikilisi, adalet kartı, büyücü kartı. Kesinlikle ama kesinlikle benim farz ettiğim şeyi bana gösteren kartlar çıktı. Karar vermek istiyorsunuz. Bir şeyler açığa çıksın ve bunu çıkaracak olan da sizsiniz. Çünkü yeni başlangıçlar yapmak istiyorsunuz. Evet, çok güzel, potansiyel var. Ama ben yolumu bulmak zorundayım artık. Bu beni çok yordu der gibisiniz. Ee, şey bekliyorsunuz. Bir adaletin adeta yerini bulmasını bekliyorsunuz. Yani bu şey de olabilir. Kendi içinizdeki dengeyi sağlama, e, kaybettiğiniz, bozulan dengenizi sağlama olabilir. Değnek ikilisi de beklentide olduğunuzu gösteriyor. Kılıç şövalyesine bakalım. Neyi anlatacak bize kılıç şövalyesi? Güç kartı, kupası kartı ve asıl adam. Biraz kötü bir <laughs> haber demeyeceğim ama sanki zamanı var. Acele ediyorsunuz ama geri çekilebilirsiniz. İçinizdeki sesi susturmanız gerekebilir. Çünkü Hangman pis bir karttır. Benim sevmediğim kartlardan biri. Ne ileri ne geri. Askıda kal. Ama şeydir, müdahale etme. Zamanı gelince olacaktır der. Zamanı gelince olacak şey de teklif mi bilmiyorum. Yani adalet beklediğiniz konu mu? Orada çünkü kupası geldi. Aşk teklifi. Kupa sekizlisi neden orada? Bu düştü artık, onu alacağım.
Kule kartı, kupa kralı geldi ve kılıç dörtlüsü. Kılıç dörtlüsü galiba gelmişti. Kenara köşeye çekilme geldi mi? Gelmedi. Ko-, e, tılsım dörtlüsü gelmiş. E, bir bitiş ya da arzunuz bu. Tamamen arkada bırakma. Sarsıntılı bir bitiş. Belki yeni başlangıç size şu kupa kralı enerjisini getirecek. Ah, ama hemen yanında kılıç dörtlüsünün çıkmış olması şuna geçiş sürecinde biraz kendinizle baş başa kalmak isteğinizi gösteriyor olabilir. Hemen altındaki kart kupa kraliçesiymiş. Bunlar divine counterpart'lardır, ilahi eşleşimlerdir. Bilmiyorum balıklar, biraz havada kalır gibi oldu, biraz oturur gibi oldu. Yorum bırakın olur mu? Gerçekten merak ediyorum. İki farklı kompozisyon var burada. Çok aşikar. Evrenin mesajıyla kapatacağım. Bakalım evren bize ne diyecek? Hu, hu hu. Ee, bir ateş grubu Aslan burcuyla mı diyalogtasınız bilmiyorum. Güneş, güç kartı, bunların ikisi de aslanı anlatır. Ego, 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 parlama ama illa da öyle olmak zorunda değil. Güzel, iyicil kartlardır bunlar. Ve tılsım dokuzlusu geldi. Wow. Vallahi evren size her şeyi söylüyor. Bütün potansiyel var bu kompozisyonun içerisinde. Her şeyden önemli sizin kendi içinizde inanılmaz bir potansiyel var. Yani siz isterseniz açığa çıkacak olan şeyleri açığa da çıkarabilirsiniz. Ortada bir şey saklanması gereken durum varsa, korktuğunuz, korumak istediğiniz bir şey varsa onunla alakalı sorunları da çözebilirsiniz. Çünkü güneş arkanızda. Şu an aklınızda ne varsa çözüm bekleyen şey, bunun anahtarı sizde. Ben böyle yorumlayacağım. Evrenin mesajı böyle. Yorum bırakın olur mu sevgili balıklar? Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.